Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan uluslararası anlaşmaların onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine İYİ Parti adına söz aldım, selamlarımı sunarım. Uzun süredir beklediği anlaşılan anlaşmalar peş peşe genel kurula gelmekte, bizler de genellikle uygun bulduğumuzu beyan etmekteyiz. Görüşlerimizi belirterek, eleştirilerde bulunarak katkı sağlamaya çalışmaktayız. Atatürk'ün değişik zamanlarda ifade ettiği dış siyasetle ilgili üç sözünü hatırlatarak başlamak istiyorum. Dış siyaset, iç kuruluş ve iç siyasete dayandırılmak zorundadır. Yani iç kuruluşun kaldıramayacağı genişlikte olmamalıdır. Yoksa hayali dış siyasetler peşinde dolaşanlar dayanak noktalarını kendiliğinden kaybederler. Komşuları ile ve bütün dünya devletleriyle iyi geçinmek Türkiye siyasetinin esasıdır. Ve Türk Cumhuriyeti'nin en esaslı ilkelerinden biri olan yurtta barış, dünyada barış amacı insanlığın ve uygarlığın refah ve ilerlemesinde en esaslı etken olsa gerektir demek suretiyle büyük bir öngörüde bulunmuştur. Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti gelecek yıl iki bin yirmi üçte yüz yaşına girecek. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birçok yetkilisi değişik zamanlarda kendi iktidarlarından önceki dönemi eski Türkiye, sonrasını yeni Türkiye olarak nitelendirmektedirler. Teknolojik gelişmelerden yana ne varsa kendileriyle ülkemize getirildiğini, ekonomik açıdan çok başarılı işler yaptıklarını, kimsenin nankörlük etmemesini açıkça ifade etmektedirler. Sağlık, eğitim, adalet, düşünce ve ifade özgürlüğü gibi pek çok konuda dünyaya örnek olacak ilerlemeler kaydedildiğini de söylemektedirler. Diğer taraftan bazıları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde danışman sıfatıyla görevli olanlar, bazıları partinin değişik organlarında görev yapanlar, bazıları da partiye destek veren fesli meczup gibi kendine özel görev biçenler o kadar cesur sözler söylediler ki yeni Türkiye'yi yüz yıl öncesinin Türkiye'sine döndürmek istediklerini söylemekten bile çekinmediler. Reklam arasının bittiğini, yirmi yıllık iktidar dönemlerinde elde ettikleri imkanlarla Cumhuriyet'in ilanından önceki döneme bir başka ifadeyle yüzüncü yılda iki bin yirmi üç lider ülke Türkiye sloganıyla gerçek fikirlerini gerçekleştirerek Atatürk öncesi döneme dönebileceklerini ima etmektedirler.
Özledikleri ve geri getirmek istedikleri döneme ait önemli olayların başında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kaldırılmış olan hilafet gelmektedir. Diğer bir özlemleri de Arap harflerine dönülmesidir. Üniter yapımıza kastederek yeni başkent, yeni dil, yeni devlet kuracaklarını bile ifade etmektedirler. Danışman sıfatıyla çok önemli şahsiyetlerin defalarca dile getirdikleri görüşlerdir bunlar. Bu söylediklerim hayal ürünü değildir değerli arkadaşlar. Şimdilik padişahlığı değil, sadece hilafeti getirmek istiyorlar. Ben şimdi çok özledikleri son halifeyle ilgili bir resmi evrakı paylaşmak istiyorum. Milli mücadeleye karşı bütün işbirlikçileri cesaretlendiren son halife Vahdettin, padişahlık sıfatını kaybedince yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi ikide Dolmabahçe açıklarında demirlemiş olan İngiliz donanmasına ait Malaya zırhlısına binerek ülkeden kaçmıştır. Bu kaçma eylemi son derece yüz kızartıcı bir mahiyette gerçekleşmiştir. Vahdettin, İşgal Orduları Komutanı Harrington'a ilettiği talepte İstanbul'da hayatımı tehlikede gördüğümden İngiltere Devleti Fahimesine iltica ve bir an evvel İstanbul'dan mahalli ahara naklimi talep ederim efendim diyerek İngiltere'ye sığınma ve ülkeden kaçma acizliğinde bulunmuştur. Harrington, padişahın kendi isteğiyle, isteğiyle kaçmış olduğunu, yani iradesi dışında kaçırılmış olmadığını göstermek için bu talebi yazılı olarak istemiştir. İstek yerine getirilmiş ve dünya tarihinde ihanetin belgesi olarak yerini alan bu yazılı belgenin altına Halife-i Müslimin Mehmet Vahdettin ismi yer almıştır. Sormak isterim, özlenen halife bu mudur? Onların eski Türkiye dedikleri, kendi iktidarlarından önceki Türkiye'de devlet yönetiminde bulunan herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesine ve kurucu iradesine bağlı iken yeni Türkiye'de A B D ve Britanya devletlerine bağlılık yemini ederek oraların vatandaşı olanlar devlet yönetiminde görev almıştır. İbreti alem olması için o yeminleri burada zikredeceğim. Zikredeceğim ki Türk çocuklarından andımızı yasaklayanlar utanma duyguları varsa utansınlar.
İşte iktidarın önemli bir bakanlık koltuğunda uzun süre oturan Britanya vatandaşının yemini. Ben Mehmet nokta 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 samimi ve doğrulukla deklare ederim ki İngiliz vatandaşı olduğumdan majesteleri Kraliçe ikinci Elizabeth'e ve varislerine bağlı kalıp yolunda ilerleyeceğim. Şimdi de iktidar partisi kadrolarında A B D vatandaşı olanların ettikleri yemini paylaşıyorum. Burada önünüzde şimdiye kadar tabiyetinde bulunduğum her türlü devlet tabiyeti ve egemenliğini reddettiğime, bundan böyle A B D anayasasını ve yasalarını iç ve dış düşmanlara karşı savunacağıma, bağlılık ve sadakat göstereceğime, kanunun gerektirdiği hallerde A B D ordusuna hizmet vereceğime, kanunun gerektirdiği durumda sivil yönetim altında ulusal önemi olan işlerde çalışacağıma ve bu yükümlülükleri özgür bir şekilde akıl sağlığım yerinde ve samimi olarak üstleneceğime yemin ederim. Tanrı yardımcım olsun. Değerli milletvekilleri, o ülkelerin vatandaşı olmak için bu yeminleri edenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık mensubiyeti duygusu taşıyabilirler mi artık? Bulundukları yeni ülke vatandaşlığından ayrılmış olsalar bile ki duymadık ayrıldıklarını, elbette Türklük şuuru ve gururu taşımaları asla mümkün değildir. İşte onun için yirmi yıllık iktidar dönemi sonunda ülkemiz her konuda bocalamaktadır. Yeni Türkiye partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle tıkanmıştır. Artık yürüyemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletiydi, kararname ile yönetilen bir devlet oldu. Anayasaya bağlı kalacağına dair namusu ve şerefi üzerine yemin edenler, yeminlerini sürekli çiğnemekten geri kalmamışlardır. Anayasaya aykırı kanunlar, kanunlara aykırı yönetmelikler, genelgeler, tebliğler pervasızca yayınlanmakta ve uygulanmaktadır. Sen yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin diyen bakanlar bile var. Bakanlar Kurulu zaten yok. Yasal dayanağı olmayan kabine var. Başbakan olmayınca da başbakanlık rolünü üstlenen var. Müsteşarlar yok, devletin hafızası yok ediliyor, planlamaya gerek bile duyulmuyor.
Bu gidişat artık sona ermelidir. Bütün bu serzeniş, arayış ve gayretlerimizin sadece siyasi bir mesele olmadığı, ülkenin ve Türk milletinin geleceğiyle ilgili var olma meselesi olduğu anlaşılmalıdır. Çare sandıktadır. Sandık kurulduğu gün Türk milletine umut ışıkları doğacaktır. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin kara bulutları dağılacak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucu iradeye uygun olarak kuruluş felsefesine geri dönecek, eskisi yenisi olmayacaktır. Türk milleti de bu vatanda ilelebet hür ve mutlu yaşayacaktır. Bu konudaki inancımı ettiğim yemine bağlı kalarak Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden paylaşıyor, saygılar sunuyorum.